Yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün döner efsanesi oynayacağız. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve geçelim ilk es ilk şeyimize.
E balta bu.
Nasıl balta ya?
Baltaya benziyor.
Arkadaşlar şöyle geçelim.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün top topun içindeki çizim benden, tahmin senden oyunu oynayacağız. Ben çizeceğim, sen tahmin edeceksin.
Arkadaşlar yarın, yarın
Evet.
Ve bu arada dünya...
ben buna kırk kırk lira yatıracağım. Reklamsız bunda video çekeceğim.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hemen yapalım döner.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Aman hiç bilmiyordum ben restoranımı.
İyi eğlenceler.
Bir sandviç döneri yap. Ben ne yapıyorum mal? Arkadaşlar bakın bana sandviç döneri yaptırmıyor adam yani. Sandviç döneri yaptırmıyor adam. O kadar engelli yani. Sonra diyor ki sandviç döneri yap hadi. Yani ben bu kadar engelli görmedim. Bu kadar engelli bakın. Bu kadar. Buna paraya verdik kapacağım. Şimdi sıra bunlar böyle yapan. Kendimi az çok geliştireceğim. Arkadaşlar yarınki videoda. Ya zaten ben bir biliyorum, eskiden oynamıştım, bunu bitirmiştim. Ondan hemen bitireceğim bu bölümleri. Şu an çok az gelse de. Evet arkadaşlar, müşteriler çok yavaş geliyor. Ondan oynayamıyorum çok. Müşteriler fazla gelse oynarım. O da müşteri gelecek. Müşteriler resmen gelmiyor.
İlk defa ben bu kadar yapabildim lan. Hadi bakalım, beni geçen var mı? O geleyim. Kuş oldum, uçtun gök yüzüne. Evet arkadaşlar, şimdi
E balta bu.
Nasıl balta ya?
ikinci bölümümü geçeceğim.
Baltaya benziyor.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün top topun içindeki çizim benden, tahmin senden oyunu oynayacağız.
İlk önce iki yüz lira biriktireceğim.
Ben çizeceğim, sen tahmin edeceksin.
Evet.
Ve bu arada dünyanın en iyi
Evet arkadaşlar, şimdilik hemen başlayalım. İkinci döner efsanesi ne? O dolana kadar bunlardan tutunun. Hop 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 hop. Aa, çok fazla koyamadım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da hemen yapalım. Bunları da hemen şunlara verelim gitsinler. Hemen bunlar da gidiyor.
Hemen geliyorum.
Patatesimiz yok.
Ben yiyebilirim.
Hemen yeni patates doğrayalım. Şimdilik patateslik patates vereceğim buna. Unak. Unak market. Tuna. Tuna tuna. Bundania. Tuntarimo. Tia. Tintonia. Timinonia. Hop. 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 Evet arkadaşlar. Bugünlük az az oynayacağım. Bugünlük arkadaşlar. Yarın zaten bir tane daha bir video gelecek. Döner efsanesinde. Ondan arkadaşlar şimdilik az bir döner efsanesi oynayacağım.
Bir ve bitti. Son sana da verdik. En sonra bitiyor. Evet arkadaşlar. Günümüz böyle oldu. Şimdi reklam izleyelim.
Da iki kişi tadı çıkmıyor ki.
Arkadaşlar ben reklamı izleyip gel geliyorum.
Bak hoş geldin. Zaten iki kişiyle tadı çıkmıyordu. Gel onu oynayalım.
Evet arkadaşlar. Geldim hemen. Geldim hemen arkadaşlar. Hemen bakın hiç vakit kaybetmeden. S A of cam cam o press. O ne lan? İngilizce galiba, bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi gelip
Restoranınızı biraz genişletin. Dört gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebilirsiniz?
aynen. Şimdi, şimdilik arkadaşlar ben patates alacağım. Buradan da para alacağım. Tamam tamam hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar. Buradan da elli dolar aldığımıza göre başlayalım o zaman. Başlayalım. Arkadaşlar hemen hiç vakit kaybetmeden izninizle başlıyorum. Hoş geldiniz. Lafımızı da yapalım. Kendi laf uydurdum. Hiç YouTube'dan çalmadım. Hiç. Hiç hoş geldiniz lafını çalmadım. Yani Aran emin. Aran çeneni kimse elli parçaya bölemez. O sırada yüz parça bölen biz. Allah ben bir kere kaç parça bölmüştüm onu. Böl, bölebiliyorum. Yalancı. De bölünmüyor yani.
Tabii ki. Ne istersen.
Tabii ki ne istersen. Abi isteriz biz, sen bana ver abi. Evet abi sen de al. Genç adam sen de al. Bekle hemen geliyor senin dönerinde. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları da alalım. Evet şu anda hepsini alıyoruz. Keşke daha çok süremiz olsaydı ama bugünlük şu kadarlık süremiz var. Evet.
Evet arkadaşlar, bu, bugünlük de bu, bu kadar oynadık. Yarınki videoda çok oynayacağız. Bu, bu videoyu hemen bitireceğim. Çok az saniye kalmış zaten. Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben verirken dönerlerini alttan bir like atarsınız yani. Bir saniye ne olacak? Hemen müşterilere verdik abicim. Hoş geldiniz. Gel vereyim sana. Allah veremedi ama neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar topladık. Görüşürüz artık yarınki videoda oynarız. İyi akşamlar ve bay bay.
Başladı.